Tekrarlayan omuz çıkığı nedir? Omuz çıkığı tekrarladıkça hasar olur mu? Ne tür hasarlar olur? Bu zararlı mı? Onlardan bahsedelim biraz. Tekrarlayan omuz çıkığı, biz reküren omuz çıkığı dediğimiz bir hadise. Bir kez özellikle travmatik bir nedenle omuz çıkığı oluşur. Bu çıkıkla birlikte bir lezyon oluşur. Bizim Bankart lezyonu dediğimiz bir bağ kopar orada. O bağın kopmasına bağlı tekrarlayan omuz çıkıkları oluşur. Peki olsun, yılda bir omuz çıkığı bir üç gün beş gün dinlenir geçer. Önemli mi? Çok önemli. Her çıkık omuzun kıkırdağında, omuzun kemiğinde ciddi bir hasara neden olur ve doku kaybına neden olur. Biz buna Hill-Sachs lezyonu diyoruz. Dolayısıyla kişi genç yaştan itibaren omuzda ciddi bir gün be gün ciddi bir her çıkıkla birlikte ciddi bir hasar oluşur. Dolayısıyla özellikle birden fazla çıkıkların olmasını istemeyiz. Bir kez çıkık belki tekrarlanmayabilir ama birden fazla oluşmuşsa bu hastaları mutlaka cerrahi tedavi yapmak isteriz ve cerrahi tedavinin sonuçları da bu manada oldukça iyidir.